Varikosel dediğimiz durum, testis dediğimiz yumurtalıkların toplar damarlarının varis şeklinde genişlemesi olarak adlandırılır. Ee, bu varis şeklindeki genişlemeler testiste ısınmaya yol açar. Testiste ısınmaya yol açması da testiste germ hücresi dediğimiz spermlerin ya da üreme hücrelerinin gelişimini olumsuz yönde etkileyebilir. Ee, genel olarak genç erişkinlerde karşımıza çıkan bir durum olmakla beraber ergen ya da adolesan dediğimiz yaklaşık on iki ila on altı on sekiz yaşları arasında da karşımıza çıkabilir. Bu dönemde fark edilip müdahale edilmezse ileride çocukların üremesiyle ilgili bir takım sıkıntılar karşımıza çıkabilir. Günümüzde pek çok tedavi yöntemi bulunmaktadır varikoselle ilgili olarak. Ama son dönemlerde çok yaygın ve popülarite kazanmış, çok kolaylıkla uygulanabilen bir diğer yöntem de laparoskopik varikoselektomidir. Özellikle bunun sadece göbekten girilerek iz bırakmadan scarless dediğimiz bir yöntemle yapılması çok popüler hale gelmiştir. Laparoskopik varikosel ameliyatlarında e, işlem çok hızlıdır, çok kolay olur, günübirlik olarak bu tedavi mümkündür ve çocuğun vücudunda herhangi bir iz kalmaz. Nüks ya da tekrar riski diğer bütün ameliyatlara göre çok çok daha az olarak karşımıza çıkmaktadır.